Hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyuna gelen ilk Türk epik olan Bombacı Burak Yılmaz'la biri klasman maçı atacağız. Bakalım oyunda artıları eksileri neler, neleri başarabiliyor. Bunları gözlemleyeceğiz. Ben bu videoyu aslında biraz geç atıyorum. Siz yeterince gözlemlemişsinizdir. Çoğunuz almışsınızdır diye düşünüyorum. E, fırsatçı golcü olarak gelmiş. Ofansif farkındalığı seksen sekiz, bitiriciliği doksan beş, hız doksan iki, şut gücü doksan yedi. Dediğim gibi bombacı olarak geldi. Ölü yaprağı var, dalan şutu var. Bu arada ben de akrobatik bitiriş, dış plaseci, Marsilya dönüşü gibi güzel hareketler çıkarttım yani. Bunlar da bizim işimize yarayacaktır. Şimdi deneme maçımıza bir geçelim. Evet, rakibimiz geldi. Rakibimiz yine Arap rakip geldi. Kolektif gücü üç bin yüz yirmi üç. Rakibin kadrosuna da bir bakalım. Rakibin kadrosu da mütevazi bir kadro. Yani Burak Yılmaz bu maçta yapacağını yapmadı. Rakibin kadrosu biraz daha düşük seviyeli. Yani bu rakibe karşı bile oynayamazsa eğer, üst rakiplere karşı zaten hiç hiç oynayamaz. O yüzden bu maçı Burak Yılmaz için ölüm kalım maçı olarak görüyorum ve maça git diyorum. Ve maçımıza başlıyoruz. Şöyle Burak Yılmaz'a doğru attık öncelikle. Burak'tan Rummenigge'ye dönmek istedik ve Burak'ın pası çok kötüydü. Burak'ın pası çok kötüydü. Şöyle Van Dijk'le geriye dönelim. Hiç riske girmeyelim. Yukarı attık. Bu arada dostlar lütfen videonun başındayken like atmayı, yorum atmayı unutmayın diye hatırlatayım. Özellikle like'larınız benim için çok önemli. Şimdi Burak çok uzaklardan şöyle bir bomba denese kaleci son anda çıkartıyor. Çok güzel gönderdi Burak Yılmaz oralardan. Ama maalesef golle buluşturamadık topu. Burak Yılmaz'ın bu arada kafa becerisi çok düşük. O yüzden ortalarda özellikle Burak'ı bulayım diye uğraşmayacağım. Bu maça gelene kadar ben Burak Yılmaz'la bir dört beş maç attım. İyice kendimde gözlemleyeyim diye. O maçlarda da kafa vuruşlarının çok çok etkisiz olduğunu gördüm. O yüzden zorlamayacağım şu anda. Platini'den bir nokta atış, orta gelir mi? Rummenigge çizgiden çıkardı Vitinha. Çok güzel pozisyonda ama Vitinha çizgiden çıkarıyor topu. Şimdi baskıyı sürdürüyoruz. Seedorf aldı. Wayne Rooney. Wayne Rooney. Orada Burak Yılmaz boşa çıksın diye bekledik. Bir türlü Burak Yılmaz boşa çıkmadı orada. Rakiplerin arkasına saklandı resmen. Şöyle tekrardan ilerlemeyi düşünüyorum. Bu arada bu videoyu inanılmaz yorgunken çekiyorum. Yani video niye erken gelmedi? Çünkü çok yorgundum. Aynı zamanda kendi işimde olduğu için Burak da gönderdik. Şimdi çok güzel gitti top, giriyor zannettim ama girmedi. Güzel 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 gönderdi. Yani aynı zamanda kendi işimde olduğu için arkadaşlar, zaten işe gidip geldiğim için e, çok fazla video çekmeye, editlemeye her zaman vaktim ve halim olmayabiliyor. Vaktim olursa da halim olmayabiliyor. Benim için de inanılmaz yorucu bir gündü zaten. O yüzden maalesef bu video geç gelmiş oldu size de.
Şöyle Mbappe'ye baskımızı sürdürüyoruz. Güzel aldık. Şu anda da pek halim yok gibi gözüküyorsa, biraz enerjim düşük gibi gözüküyorsa bu sebeptendir. Yine halim yok. Ama yine de artık bir kalkıp video çekmek istedim. Burak, Burak gönderdi bir daha Burak. Yine yakın geçti ama yine kaleyi bulmadı. Yine kaleyi bulmayan bir şut. Ama çok alakasız da gitmiyor. Şöyle Thuram'la baskıyı yaptık. Bu arada Remzi Kamalak'ın videosunu da izlediyseniz adam dört gol attı yani. <laughs> Burak Yılmaz da üç gol mü attı, dört gol mü attı bir maçta? Burak kaleci çıkardı ama zaten offside. Yani adam Burak da zaten ilk maçından üç dört gol attı da ona aldanmayın siz ya. Remzi zaten kral adam şimdi. Fena bir oyuncu. Adam ilk maçtan üç dört gol atmış olabilir Burak Yılmaz'da ama bu Burak Yılmaz'ın gerçek performansını gösterdiğini düşünmeyin. Asla gerçek performansı öyle değil. Gelişine şut vurmak istesem gelişine şut becerisi olmasına rağmen ayağında bir bekletiyor, öyle vuruyor. Şimdi Burak'tan güzel bir pas geldi ha, tesadüfen. Yani normal ayaktayken pas atamıyor ama yerdeyken güzel pas attı. Şöyle Burak'ı nasıl görebiliriz? Burak'ı nasıl görebiliriz? Şöyle Seedorf. Burak attı. Burak. Burak ne kadar kolay kaybettin ya. Şöyle geliyoruz. Ya hocam. Hocam zaten rakibin kalesine yaklaşmışız artık biraz. Burada da bitirilmez be. Thuram'la uzaklaştırıyoruz şimdi. Platini, Seedorf, Rooney, Burak. Burak Rummenigge'ye. Burak kaçtı. Rummenigge Burak'a attı ama Burak'a geçmedi. Burak baskısını sürdürdü. Alamadık. Şurada Rodri ile bir kaysak. Öngörülü kayma <laughs> diyelim. Thuram aldı, omzu koydu, aldı Rodri. Aman aman, golü yedik mi? Golü yemedik. Yemedik. Maldini uzaklaştırdı. Yemedik. Seedorf sen de uzaklaştır. Burak sen de uzaklaştır. Rooney. Platini. Platini. O pas nereye? <laughs> O pas nereye atılıyor? O pas nereye atılıyor acaba? Seedorf. Burak. Burak. Şuradan vurduk ama rakibin çok baskısı vardı. Dışarı gitti. Burada Burak'ı suçlayamayız. Hatta güzel bile vurdu bence çünkü rakip inanılmaz bir omuz koymuştu orada. Çok zor bir ikili mücadeleden güzel bir şut çıkardığını düşünüyorum ben. Topu almaya çalışıyoruz. Thuram'a çarptı. Kounde'de kaldı. Baskımızı yapıyoruz. Haydi çocuklar alın şu topu artık. Tamam, aradan geçmedi top ama. Şöyle tekrardan baskı yapıyoruz. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Uzaklaştır artık. Tamam. Ya bu kadar kötü pas atamazsınız ama bu kadar kötü pas atma lüksünüz yok.
O aradan nasıl geçti ya? Ama yani maçın ivmesi tamamen rakibe geçti. Şu son dakikalarda zaten belliydi de o pas nasıl geçiyor Allah aşkına, o oralardan nasıl geçiyor yani. Bu arada bağlantı oyununu deneyecek bir fırsat da elimize geçmedi hiç ya.
Rooney. Number sixteen, Rodri.
Bağlantı oyununu göremedik. Zaten Rodri'nin form durumu da düşüktü.
Coming on the field, number twenty-two, Johan Cruyff.
Şöyle attık Burak'a.
Number twenty-four,
Rummenigge. Rummenigge aradan gördün mü Platini'yi? Platini. Johan Cruyff tekrar Platini'ye döndük. Platini. Burak'la atmak istiyorum. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz ve gol sevincine bakalım Burak Yılmaz. Formasını öpüyor ama Türkiye forması değil maalesef. Elini armasına götürdü ama Türkiye forması değil. Neden değil? Türkiye forması kullanıyordum ben.
the goal scorer for Turkey after eighty-two minutes is number eighteen, Yilmaz.
Ancak takımımızın amblemi mavi olduğu için, yani kanalımızın amblemi mavi bir kurt olduğu için ben de formayı mavi kullanıyorum artık.
Yilmaz.
Oliver Kahn çıkardı da yani bu pozisyon da verilmemeli ya. Bu pozisyon verilmemeli.
Yilmaz.
Gol atar atmaz burnumuz ağzımıza gelmemeli. Biraz rahat nefes alabilmeliyiz. Rummenigge. Burak, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz ikinci golünü atıyor ve bizi artık kurtarıyor. Geri dönüşü sağlıyor. Bu arada ben geride olduğumuzu bilmiyordum. <laughs> Geride olduğumuzu bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum. Ben az önce öne geçiren golü attı zannettim Burak. Şimdi farkı açan golü attı zannettim. Burak Yılmaz sen ne yapıyorsun? Burak çıldırdı resmen, çıldırdı. Maçın sonunda prime modu açtı ya. Oyuncu değişikliklerine gittik. İşte bana bu oyuncularla gel dedi ya Burak.
There will be five minutes added time.
üç gol birden atıyor son dakikalarda. Rakibin umutlarını elinden söktü aldı. Resmen rakibe avans vermiş. Şuradan Burak'la tekrar denedik. Ah be, geçseydi o ya. Geçseydi. Çok güzel bir açıydı biliyor musunuz? Şuradan hadi maç bitmeden bir şut daha deneyelim diyecektim. Deneyemedik. Şu son şutun çok geçmesini istiyordum. Çok merak ediyordum orada nasıl şut çekecek diye. Valla Burak Yılmaz bu maç özelinde harika performans sergiledi. Maçı rakibin elinden söktü aldı tam anlamıyla.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
Şöyle zaten beş şut çekmişiz. Rakip üç şut çekmiş.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
bir sıfır gerideyken bir anda son on dakikada Burak üç gol birden atıyor ve üç bir maçı kazanıyoruz. Hiç böyle bir performans beklemiyordum. Gerçekten çok güzel bir geri dönüş sağladık. Dediğim gibi ben bir birdeyiz zannediyordum. Burak zaten o golü attığında iki bir öne geçtik zannettim ama daha beraberlik golünü yeni atmışız. Üstüne galibiyeti getiren golü ve galibiyeti perçinleyen golü de attı gerçekten. Burak harika bir maç çıkardı ve sekiz buçuk puan alıyor. Yani ben Burak'ı kötüledim biraz. <laughs> Burak'ı kötüledim biraz. Dedim ki Remzi zaten kral. Onun oynayışına bakmayın. Onun üç dört gol atmasına bakmayın dedim ama aynı şeyi şimdi biz yaptık.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ama nasıl yaptık? Ben Burak'la dört beş maçta bir gol anca atmıştım. Şimdi bu maçta tesadüf eseri denk geldi. üç gol birden attık. Yani Burak Yılmaz'ın sağ solu belli olmuyor o zaman. Ama tabii ki Burak Yılmaz her türlü alırsın. Kadronda denersin, oynatırsın. Milli takım kadrosunda oynatırsın. İşine her türlü yarayacak bir oyuncu. Kesinlikle alınması gereken bir oyuncu diyorum. Dostlar lütfen buraya kadar videoyu izlediyseniz like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.